bahçesi günlük ekip olmuyor. Evet, burayı tanıtır mısın dayı bize? Evet. Değerli Burası değerlis. Erenköy işte. Eee şu anda Gaziantep'in Nizip, Nizip ilçesine bağlı e, Kızılın köyündeyiz. Tabii bugün Nisan ayının 12'sinde şu anda eee Seydi Vaktaş ve saz ekibi Ama olarak eee e, Ali Kaya'nın düğününe geldik. Ali Altın'ın pardon. Eee şu anda bize şöyle bir tanıtım yapar mısın dayı? Yani Şura, şurası Erenköy. Erenköy. Ee, eskiden orası bir bahçe vardı. Günlük yani bir kamyon, iki kamyon erik çıkardı. Erik, şeker, para ne istiyse her şey vardı. Bahçe şeyde için şimdi herkes şimdi kim Antep'e gitti. Kim bahçenin içinde ev yaptırdı tarlanın içinde, evin evet. içinde. Şimdi peki normalde bu su burada geldiği zaman bu suyun yeri diyorsun ki köydü. He devlet bu suyun bu şekil yani köyü yok etmesinden dolayı vatandaşlara belirli bir miktarda herhalde bir para vermiş. Hepsi parasını verdi. İkişer evet. İki parasını aldılar bunlar. Evet. Hepsi fıstık. Ondan bu sonra erik. Her barajın şey. adı ne oluyor burası? Burası Erenköy. Erenköy. Balkız evet. Barajı. Balkız Barajı. Her şey taraf neresi oluyor? Her şey taraf Urfa'ya bağlı. Urfa'ya bağlı. T Tilak köyü değiller bak. Tilak. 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 Yavuz eli ne tarafa düşüyor? Yavuz eli yukarıda düşer bu tarafa. Öbür tarafa. Ha. Rum kalı yukarıda ne? Yukarıda. yukarıda. Of su yukarıdan beri geldi işte. Şimdi tak o barkızdan buraya komple göllendi. Bütün mal suyun altına kaldı. Yine muhasır para değil mi? Çok balık. Balık çok. Az yakıp ben. Tabii az yakıp yaşayın. Sağ ol. Ben çımmı. Kesin şufratı. bu yıl akmasın Bu yıl akmasın Etrafını yakıp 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 yıkmasın Yakıp yıkmasın Birici yavruları yetim kuması Uyaman fıravan zalımsın fıravat, hayırsın fıravat adam bu suyun altı, bu mara şey etti, kalp krizinden gittiler. Evet. Malları suyun altında kaldı. Bu su köylünün bilgisi vardı değil mi? Mesela işte baraj sizin köyü yok edecek ona göre evlerinizi boşaltın mı yoksa yani aniden mi geldi? Yani? Şimdi çoğu altta kaldı. Çünkü orada nasıl yapıldıysa ya. or yok. Yani ilk başta buranın şeyi yoktu. Yani, Bu geç gelirdi diye. Can kaybı mi? yok. Yok can kaybı yani, yok. Iyi. Ama, çok Ama, bir iyi. tanesi evet. geçen sene düştü suyun içinden. Bayağı Değerli oldu. izleyicilerimiz grup programımızın daha sonuna geldik. Tekrar güzel bir, yöle, bir günde görüşmek dileğiyle en kötü gününüz mutlu olsun İşim. diyoruz efendim. Teşekkür <laughs> ediyoruz. Şu anda bizleri kamera çekimi de yapan değerli kameraman Selami kardeşime de katkılanan dolayı teşekkür